Dün İstanbul Atatürk Havalimanı'ndaki miting şu ana kadar Türkiye'de yapılmış belki de en büyük ve en kalabalık, en görkemli mitingti. Hani bir reklam filmi vardı ya, biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu diye. Bundan sonra aynı ölçekte, aynı büyüklükte bir miting yapılır mı, yapılabilir mi bilmiyorum. Türkiye'nin nüfusu belki önümüzdeki yıllarda iki bin kırk iki bin ellilerde yüz yirmi milyon, yüz otuz milyon, yüz kırk milyon bantlarına dayanırsa belki aynı ölçekte bir miting daha olur. Ama şu anda, yani bugünün tarihiyle mevzuya bakarsak şu ana kadar yapılmış en büyük mitingti. bir milyon yedi yüz bin katılımcının olduğu bir miting. Resmi rakamlar böyleydi. Peki ne oldu da bu millet pazar günü böyle akın akın Atatürk Havalimanı'na gitti? Öyle bir kalabalık vardı ve oraya gelen o insanlarda öyle bir coşku, öyle bir inanç vardı ki sosyoloji konusunda çalışmalar yapanların bu konuyu sosyolojik olarak irdelemesi gerekiyor. Üzerine çalışmalar yapıp belki de tez yazmaları gereken bir durum. Geçen bir hafta on gün önce Atatürk Havalimanı'nda Teknofest vardı ve Teknofest'e de beş gün boyunca iki buçuk milyon insan gitti. Ana baba günüydü orası. İnsanlar iki saat üç saate zorla içeriye girdiler. Ama içeriye giren hiç kimse mutsuz değildi. Böyle Teknofest'te alana bir baktığın zaman herkesin yüzünde böyle bir tatlı bir tebessüm ve gurur vardı insanlarda. Kemal Kılıçdaroğlu kalktı, dedi ki ben bu Atatürk Havalimanı'nı Amerika'daki bir firmayla görüştük. İşte sahipleri falan da Türkmüş. Onlara tahsis edeceğiz ve burada teknolojik çalışmalar olacak, uzay çalışmaları olacak burada dedi. Yerli ve milli olan, Türkiye'nin belki de en önemli markalarından biri haline gelmek için böyle adım adım yol yürüyen Teknofest'i iptal edeceğiz. Onun yerine Amerikalı firmalara diyeceğiz ki buyurun gelin Atatürk Havalimanı'nda bize teknoloji üretin, bize işte uzay bilimi konusunda çalışmalar yapın. İşte o Atatürk Havalimanı'ndaki bir milyon yedi yüz bin kişi tabiri caizse Atatürk Havalimanı'na geldi, el koydu. Burayı hiç kimseye veremezsin dedi. Millet duruma el koydu. Ben de o mitingdeydim ve oğlumla beraber gittim oraya. Çünkü bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Allah rahmet etsin babam elimizden tutar ve bu dava için mücadele eden Erbakan Hoca'nın mitingine götürürdü bizi. Mitingden sonra da böyle bir yerde bir köfte et ısmarlardı bize. Onun için mitinge gitmeyi o kadar çok isterdik ki hani mitingden sonra da babam güzel bir yemek ısmarlayacak bize diye. Ben de babam gibi aynı düşünceyle ve aynı ruhla oğlumun elinden tuttum ve Atatürk Havalimanı'na götürdüm. Çünkü bu dava babamla başlamadı ki babamla bitsin. Benle de başlamadı, benle de bitmeyecek. Bu sancak elden ele verilecek ve menzile ulaşacak bu sancak. Peki ne gördüm o alanda onu söyleyeyim. Kimler katıldı, işte kimler ne konuştu, orada kimler vardı, kaç kişi geldi, metrolar, metrobüsler çalıştı mı, çalışmadı mı, İstanbul Büyükşehir Engelledi mi, engellemedi mi? Bunların hepsi ayrı konuşulacak, ayrı tartışılacak şeyler. Ben biraz daha olayın duygu boyutundayım. O alanda insanlarda şunu gördüm. İki buçuk saat, üç saat ki bazıları yüzlerce metre yol yürüdüler. Tıkış tıkış otobüslerin içerisinde metrolar bu şekilde geldi oraya. Ardından dört saat, beş saat o açık alandaydılar ve miting bittikten sonra da insanların eve ulaşması en az iki buçuk üç saat sürdü. Kimse şikayetçi değildi. Mitingden çıkan herkes mutluydu, gururluydu. Çünkü Cumhurbaşkanımızı insanlar seviyorlar. Sosyal medyada bir algı var. İşte geliyoruz, bahar geliyor, onu serbest bırakacağız, bunu yargılayacağız, şu hesap verecek, onu kapatacağız, bunu satacağız, Avrupa'nın şu dediğini kabul edeceğiz, Amerika'ya selam çakacağız. Millet dedi ki ne oluyor? Ve son bir hafta on gün Türkiye genelindeki Tayyip Erdoğan'ın mitinglerine bakın, millet duruma el koyuyor. Araziye iniyor millet. Bir bakıyorsun Kayseri'de yüz otuz yüz kırk bin kişi. Rize'de hakeza aynı. Trabzon aynı. Onun yanında bir bakıyorsun Antalya aynı. Ordu aynı. Samsun aynı. Erzurum aynı. İnsanlar alanlara sığmıyor. Ve herkes koşa koşa geliyor alana. Aynı o doksan dört yılındaki ruh iki bin yirmi üçte tekrar yeniden devreye girdi. İnsanlar Tayyip Erdoğan'ı seviyorlar. Eskiler derdi ya, Allah yeter ki bir kulunu sevsin. Eğer Allah bir kulunu severse onu insanlara da sevdirir. Şimdi bir bakıyorsun muhalefet kanadına mitingler yapılıyor ve o mitinglerde ne var? İnsanlar hangi motivasyonla o mitinge gidiyorlar? Tayyip Erdoğan'ı indireceğiz, onu yargılayacağız, bundan hesap soracağız, onu yıkacağız, bunu kapatacağız, onu durduracağız. Motivasyon bu. Kin üzerine, nefret üzerine, intikam üzerine, hesaplaşma üzerine. Onun için muhalefet kanadında insanlar bir araya geliyorlar. Ama diğer tarafa bir bak, insanlar memleketine sahip çıkmak için, emanete sahip çıkmak için, ezana, bayrağa, Kur'an'a sahip çıkmak için ve bu memleketin bin yıllık kadim medeniyetine sahip çıkmak için bir araya geliyorlar. En önemli etken de insanlar Tayyip Erdoğan'ı seviyorlar. Çocuğu da seviyor, genci de seviyor, kadını da seviyor, erkeği de seviyor, yaşlısı da seviyor. Miting alanında geziyorum, tekerlekli sandalyede Tayyip Baba diye bağıran engelli çocuklar var. İnsanlar Tayyip Erdoğan'ı görebilmek, ona dokunabilmek, bunu kutsamak için söylemiyorum. Bunun adı sevgidir. Ve bugüne kadar sevginin ne demek olduğunu bilmeyen veyahut da da sevgiyi sadece karşıt cinsle kız erkek arasındaki münasebete indirgeyen insanlara biz bu sevgiyi anlatamayız. Karşılıksız bir sevgi. Karşılıksız bir sevgi. Ve, ve benim inancım da Tayyip Erdoğan'ı millete Allah sevdiriyor. Böyle bir sevgi, böyle bir muhabbet olur mu? İnsanlar Erdoğan diye çıldırıyorlar ve yanındayız diyorlar. Seni Abdülhamit'in yalnızlığına terk etmeyeceğiz diyorlar. Bir taraftaki motivasyon yıkmak, yakmak, satmak, durdurmak, intikam almak, hesaba çekmek. Diğer tarafta sevgi var, muhabbet var, kardeşlik var, birlik var, beraberlik var ve yarınlara dair umutlar var. Onun için sevgi kazanacak.
Onun için muhabbet kazanacak. Onun için kardeşlik kazanacak. İstanbul'daki bu mitingin değişik okumaları yapılabilir. Anketlerde işte Erdoğan'ı şurada gösteriyorlardı. Sosyal medyada Erdoğan'a işte bunları bunları diyorlardı. Miting meydanlarını görüyorsunuz. Anket miting meydanlarında yapılır. yüzde kırk sekizdi, elli ikiydi, elli dörttü. Birinci turdu, ikinci turdu. Bu okumaları işin uzmanları yapabilir. Ekranlarda falan sabahtan akşama kadar konuşuyorlar zaten. Anketler yayınlıyorlar. Seçmen reflekslerini konuşuyorlar. Adayların vaatleri konuşuluyor. Adayların kapalı kapılar ardında kimlerle oturup kalktığı konuşuluyor. Ama bir de olayın ruhunu konuşmak var. Atatürk Havalimanı'nda bir iklim vardı, bir hava vardı. Oradaki insanlar mitingin büyüklüğünden dolayı da olabilir. Veyahut da hani işte az önce de dedim ya, işte metro çalışıyor, çalışmıyor. on beş yirmi dakikada bir geliyor, otobüsler çalışıyor, çalışmıyor. İstanbul'un uzak ilçelerinden geldiği insanlar. Bütün bu etkenler sonucunda insanlar hakikaten dün orada yoruldular, yorgundular. Ama hiç kimse o yorgunluğunu ön plana çıkarmadı. Herkesin yüzünde bir tebessüm vardı, bir mutluluk vardı. Ve alan doldukça da insanlar gurur duymaya başladılar. Heyecanlandılar. Adam on on birde gelmiş oraya. Miting dörtte başlayacak. Öğlen namazını orada cemaatle kılanlar, birisi pet şişeyle bir kenarda abdest alıyor. Böyle bir manzara var orada. Herkes birbiriyle kucaklaşıyor. İnsanlar birilerini orada gördüğü zaman mutlu oluyorlar. İstanbul Atatürk Havalimanı'ndaki Türkiye Yüzyılı mitinginde kardeşlik vardı. Onur vardı, gurur vardı. Oradaki insanlar nasıl büyük bir davanın mensubu olduklarını orada bir kez daha tepeden tırnağa hissettiler. Bundan bir on beş yirmi gün önce, bir ay iki ay önce insanlar ya ne oluyor acaba, işte kaybedecek miyiz? Bunlar bir hinlik mi düşünüyorlar? Milleti kandırdılar. Sosyal medyada zayıfız. Şu aday listesi böyle olmayacaktı. Çok korkuyorum. Acaba ikinci tura kalır mı? Bu endişeleri, tereddütleri yaşayan insanlar dün Atatürk Havalimanı'ndaki o kitleyi gördüler, o heyecanı gördüler. Cumhurbaşkanımızın o dik duruşuna yeniden şahit oldular ve o korkudan, o tereddütten, o endişeden hiçbir şey kalmadı geriye. Elhamdülillah. Ve İstanbul'daki Atatürk Havalimanı'ndaki bu büyük miting sadece İstanbul'u alakadar etmiyordu. Dünyanın gözü buradaydı. İngiltere buraya bakıyordu, Amerika buraya bakıyordu, Avrupa Birliği'nin başkentleri buraya bakıyordu. Hepsi mensuplarını gönderdiler. Sonra, sonra da dediler ki dünyada yirmi bir yıl iktidarda kalıp da bütün dünyanın gözü önünde iki milyonluk bir kitleyle şov yapan, böyle büyük bir miting yapabilen başka bir adam yok dediler. Yani bükemedikleri bileği böyle hafif hafif kendilerine yaklaştırmaya başladılar. Yakında da öpüp başlarına koyacaklar. iki bin yirmi üç Türkiye Yüzyılı. Bunları sadece sıradan basit bir slogan olarak görenler dün Atatürk Havalimanı'ndaki o kalabalığı, o milleti gördükten sonra bunlar öyle kuru kuruya söylenmiş sloganlar değil demeye başladı. İstanbul'daki miting dedim ya, sadece İstanbul'u alakadar etmiyor.
Dünyanın dört bir tarafından takip ediliyordu ve dünyanın belli bir kesimini dünkü miting çok rahatsız etti. Ama kardeş coğrafyalarda insanlar İstanbul'daki o mitingi görünce şükür namazları kıldılar. Bir dip dalgadan bahsediyorlar ya, her seçim vakti geldiği zaman süslü süslü cümlelerin içerisine yerleştirirler bu kelimeyi. Dip dalga. on dört Mayıs'ta o dip dalganın ne demek olduğunu bu millet birilerine gösterecek. Hiç kimsenin zerre miskal endişesi, tereddütü olmasın. Allah var, gam yok. Biz mücadele edeceğiz. Biz çalışacağız. Özellikle şu son bir haftada kendimizi yeniden gözden geçireceğiz. Ben bu davanın neresindeyim? Bu kervan menzile ulaşacak. Biz yatsak da, hiçbir şey yapmasak da, çalışmasak da bu dava menzile ulaşacak. E o zaman herkes kendi durduğu yeri tekrar yeniden gözden geçirmek zorunda. Bu menzile ulaşacak kervanın ben neresinde duruyorum? Ben ne yapıyorum? Ben bu sürece, ben bu davaya ne katabiliyorum? Ben Tayyip Erdoğan'ın omuzundaki yükten ne kadar alabiliyorum üzerime? Herkes bunu düşünecek ve bu son bir haftada bunu uygulayacağız. Dostlar, bu millet kazanacak. Bu ülke kazanacak. Tayyip Erdoğan kazanacak. Biz ne yapıyoruz? Biz ne konuşuyoruz? Biz ne kadar işin ucundan tutuyoruz? Bizim ilgilenmemiz gereken yer burası. Ve Atatürk Havalimanı'ndaki miting bize şunu gösterdi. Doğru zamanda, doğru yerde durduğumuz zaman, liderimize güvendiğimiz zaman dağlar düz olur. Dün mitingden çıktıktan sonra iki, iki buçuk saat yollardaydık. Ve yatsı namazı vaktinde İstanbul'da Anadolu yakasına geçtim. Kısıklı'daki Abdullah Ağa Camii'ne gittim. Yatsı namazından hemen önce şükür namazı kılmaya. Çünkü o camide on beş Temmuz'da Kısıklı'da nöbetler tutarken çoğu akşam yatsı namazını, sabah namazını o Abdullah Ağa Camii'nde kıldık. Bu memleket için hangi ruhla nöbet tutuyorduk? Reisin yanında o on beş Temmuz sürecinde nasıl durduğumuzu en iyi bilen mekanlardan bir tanesiydi. O Kısıklı meydandaki Abdullah Ağa Camii. Dün akşam yatsı namazında o camiye gittim ve şükür namazı kıldım orada. Hasbihal ettim Abdullah Ağa Camii ile ve Abdullah Ağa Camii'ne şunu söyledim. Dedim ki bu millet aynı o senin şahit olduğun on beş Temmuz'da nöbet tuttuğu ruh hangi ruhsa onunla birlikte Atatürk Havalimanı'na geldi. Atatürk Havalimanı'nda aynı ruh vardı. Atatürk Havalimanı'nda aynı insanlar vardı. Hepsi abdestli, inanmış ve hazır insanlar vardı. Coşkulu insanlar vardı. Ve Atatürk Havalimanı'ndaki insanlar o kalabalığı görünce böyle bir özgüven geldi oradaki insanlara. Ve yeniden kim olduklarını hatırladılar. Ona göre pozisyon aldılar. Tıpkı on beş Temmuz'da olduğu gibi. Son hafta dostlar, karşı tarafın elinde ne var ne yok her şeyi devreye sokacak. Ve kaybedeceklerini yavaş yavaş anlamaya başladıkça da ortalığı karıştıracaklar. Dikleşmeden Dik duracağız. Memlekete sahip çıkacağız. Ama galeyana gelmeyeceğiz. Ama provokasyonlara gelmeyeceğiz. Reisin yanında dimdik duracağız ve üzerimizde bir vazife varsa, sandık görevlisiysek, teşkilatta çalışıyorsak, milletvekili adayıysak, davanın adamıysak, Erdoğan'ı sevenlerin içerisindeysek, hangi vazifemiz varsa dirhem eksikliğe meydan vermeden o vazifemizi yapacağız. Sonra sırtımızı Allah'a yaslayacağız. Allah isterse bir kulun işini mermere geçirir dişini. Allah istemezse bir kulun işini muhallebi yerken kırar dişini. on dört Mayıs'a kadar dik duruyoruz. on beşinin sabahı Ayasofya'da şükür namazına duruyoruz. La galibe illallah. Kalın sağlıcakla.